Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Cem görürsünüz.
Hmm, bok gider.
Nereden geleceğim gece üçte?
Ne?
İşten.
Ne?
İşten biz çalışan adamız. Bizim ne işimiz var dışarıda?
Çok mu yoğunsunuz Muhammed Bey?
Tabii. İş yoğun, biz çalışan adamız.
Çok mu işleriniz öyle?
Tabii.
Tabii canım, bunun çarşıda işleri olacak kızım. O ne edecek?
Ne çarşıda işimiz var ya?
Derdi o. Hmm. Bok var çocuklar gezdirmesi.
Sen çarşı yol yardım mısın?
Hayır bak öyle değil. Ama biz akşamları dükkanda çalışıyoruz.
Ne diyorsunuz dükkanda? Senin ustalar evli barklı değil mi?
Değil.
Geçen beni Ümit abi çöpe soktu, çöpe.
<laughs> Çöpe mi soktun? Kim soktu?
Ters çevirdi kafamı, çöpe soktu.
Ay.
Valla benim ustalar evli değil yani, bekar da, Ümit abim bekar da.
Ne zaman lan onun düğünü?
yirmi gün sonra nikahı varmış işte.
E, düğün de yakındır ha.
Haziran'da, Haziran'da, Temmuz'da tabii.
Tem Temmuz on iki on üç.
E niye erken ediyor düğün nikahı? Kız burada değil mi?
Burada.
E, yirmi gün sonra niye nikah ediyor madem? Yakın neden yapmıyor demek işte.
Hadi.
Aa, vardır abi bildikleri.
Havçal tanışma günü bilmem ne günü varsa.
<laughs> Sormuyor mu? Meraklı mı ya?
Ne bileyim abi ben. Kendi ağzıyla dedi diye biz Allah Allah.
İyi bakalım.
İyi kızım.
Öteki türlü bana da ben düğünün tarihini sordum bana <laughs> yetiyor. on iki on üç. on üç sabahlar olmasın hadi.
Hmm.
Görelim.
Eskerdek sigara al geliyor hadi be.
Tamam baba.
Sen şimdiden hazırlıklara başlamışsındır zaten. Senden sorduğuna göre düğünü.
Sen de videom olduğu zaman da.
Tabii bu sene düğün, düğün, asker eğlencesi, nişan çok.
Oy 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 oy. Evet evet.
Çok.
Kimin asker eğlencesi var? Senin arkadaşların askere mi gidiyor galiba?
Nerede bağlantısı diyor bu.
Ya birinin haberi
Oho.
birinin haberi.
Al baba.
İş, bir sene iki sene mi? Ama sen beni kaç yaşında belledin?
Kaç yaşındasın oğlum sen? on beş on altı değil misin?
on, on beş.
on altı de galiba.
on beş ama ne on altısı?
Baba.
Ben on beşe girdim. Bu sene girdim.
Baba.
Gel gel he.
Bu internet hatası diyor.
Ne bileyim. Ben on beş yaşındayken hep evdeydim de sen hiç eve girmiyorsun.
Emmim on yedi yaşında dedi ya bana geçen.
Hangi Fatma Mustafa
Burada internet hatası diyor baba.
Tabii.
O sene otuz bile der.
Evde oturuyoruz.
Baba.
Muhammed şu belgeni al da gel dükkanını açalım, yaşım on yedi oldu dedi ya.
Hasan ondan değil bak. Elinde internet var.
Öyle.
Senin açtığın program sıkıntılı. Açma o programı.
Onun kafa gelip gidiyor demiş.
Açmıyorum zaten.
Vallahi şey ettim, şaşırdım ben dedim ya on yedi.
Ben şu anda videodayım.
Yitik de. Of of.
Emine seni bu hafta bir İzmir'e götürüp gezdireydi ya.
Ah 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 ah.
Hı.
İzmir'e git.
Nasıl kaçırdın?
İzmir'e gitti ve bana haber vermedi. Ha.
Ya bir hafta geldi adam.
Abi bileydim vallahi giderdim, orgaları öptürdüm kendime orada.
Bir daha söyle ben yaşını.
Biz de, biz zaten onu almaya gittik oraya.
Tamam.
Otogara biz onu almaya gittik otogara.
Hı, buna bak.
Biz otogara onu almaya gittik.
<coughs> Sen nereye gittin be diyor Ayşe.
Cillop gibi valla.
Sen nereye gittin be diyor. Aa, şey Hasan Hasan.
Hasan mı diyor? <laughs> İyi demiş.
Evet,
<laughs> Ne diyor mi? Ne cevap veriyor?
evet gezmeye gittim öyle.
Giderken kimseyi aramamış da döndüğünde ne arıyor acaba? Gel, gelin beni eve götürün diye.
Giderken nasıl gitmiş? Ne ara gitmiş?
Ben o gece bir de aradı.
Ben gideyim diye.
Ya.
Gitti, gittiği gün gece birde mi aradı?
Ha, bir görüntülü aradı la.
Hey Allah'ım.
Aa.
Ramazan amcayla mı?
Ha, ben uyku uyku sersemine salak gibi zaten açtım kapattım sonradan aklım başıma geldi ertesi.
<laughs> Bunlar nasıl yan yana?
Ha.
Ha, ta, ta Ramazan amcanın yanına.
Allah'ım yarabbim. Biz sanıyoruz ki Ağlasun'da filan orada buradadır sanıyoruz.
E sürekli.
Nereden çıktı adam?
Gelmedi ki.
Baba.
Ramazan'da İngiliz gelmedi ki.
Sana bir şey diyeceğim. Benim birden arkadaş var Yavuz senin baba.
Tamam istedim gidiyorum şimdi.
P U B G'de arkadaşız o.
Yapacak bir şey yok var.
Geçenlerde boy beş seferdir.
Kızım işin yok deme, oyalamıyoruz deme ya.
Gel artık dedim.
<laughs> Yok yok, ben de yalnız takılıyorum.
Ya, ya kahvaltı mahvaltı bir şey hazırlıyorsan işine bak. Sen bakma bu ergen oturdu keyif ediyor da.
Vallahi. Canımız sıkıldı bir.
Muhammed daha benim yanıma gelecek, daha benim yanıma gelecek. Sen gelmediğinde doğurmuyorum.
Aba koy akşamüstü çayı.
Efendim?
Koy çayı geleyim bir saate.
Gel hadi koydum.
Hadi vallahi.
Daha çamaşırlar serecek. Nereye gidiyorsun hemen? Ha, kaçacak geliyor.
Ben sererim o çamaşırları. Dairenin orayı ser aba.
Vır, vırrığına başlarım senin. Sen evden çıkar aban ara aban koyar çayı. Konuşma sen. Ha. Hemen üç kat yapma oradan. Ne yiyorsun? Şu sucuğu bitirin lan.
Ben doydum. Onunla bir anlaşayım. Ben doydum. Şu anda ben videodayım.
Alo.
Alo.
Hey.
Hani kalktın mı?
Ha?
Kalktın mı?
Hakkı.
E, geçeceğiz mi?
Vallahi yayına gidelim diyorum. Bir gidip gelelim hadi.
Emmi.
E, kahvaltı ettin sen.
Gittim.
Emmi. Emmi tüfeği de al, kuş vururuz. Tüfeği de al.
Yasak. Temiz alırlarımızda yasak. Artık kuşlar yavrular olacak.
Aynen.
Nasıl yavrum? Rar rar geçecek.
Tamam.
Tamam. Sen torpiller al mı? Torpil al sen. Tavşan korkut biraz. E o zaman ben buraları toplaştırayım. On iki buçuk gibi çıkalım mı?
Tamam. On iki buçuk çıkalım tabii.
Çocuk daha büyük.
Tamam.
Ha, ben de bulaşıkları toplaştırıyorum.
Tamam.
Tamam.
Üç dürbün. Üç dürbün aldım. Ne? Canın dört bir yanından oyuncularla savaşalım dedik. Japonya çıktı. Baba.
Aynen.
Canın dört bir yanından oyuncularla savaşalım dedim baba. Japonya çıktı önüme, biliyor musun?
Hı? Sorfa.
Niye yemedin oğlum lan?
Dokuz mu?
Oğlum makine çalıştıracak. İki lokma yiyemez çocuklar.
Oğlum Hasan kaşıkla yersin.
Hasan. Beraber çocukları ye ye ya.
Ben tuvalete.
Hasan. Çatalla şunları.
Sırtım bu maçtayım. İşte ben seni öldürmezsem. Botsun sen bot. Sen botsun. Takımın asilliği oldu. Dikkat. Dikkatli ol. Japonya oyuncuları çok tehlikelidir. Yok savaşalım dedik. Önümüze Japonya çıkıyor ya. Bir Japonya'dan kurtulsak vallahi de rahat edeceğim ya. Ha? O ne lan?
Allah ne şeyler var ne şeyler. Cennetteyim. Resmen cennetteyim. Ne, ne silahları koymuş buraya. Benzin. Ne kadar bataryaymış. İkili dört duman.
Dedim.
Sofra altını düzgünce sağa sola çırptırmadan topla.
Gel. Topla ve gel. Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, biraz sonra maça başlayacağız. Ben videoyu bir, birkaç saniyeyle durdururum. Evet arkadaşlar, geldim.
Ben bu ekmekleri kapıya astım.
Davet gönderildi.
Hasan. Hasan.
Niye olmuyor? Kanka selam.
Çıktı ki.
Allah cezanı versin. Evet arkadaşlar.